Merhaba dostlar. İyi akşamlar.
Ev uçuyor.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ben kuşlarımı saldım böyle. Uçup duruyorlar.
Ev uçuyor.
Evet. Ne olacak? Ama ışıktan şey yapamıyorum ki.
Satlık alan olur. Alan olur. Yorumlara yazsın. İsteyen olursa. Bir çift verebilirim.
Pervanenin üstündeler hepsi de.
160 TL.
Kuzularım da buradalar.
İsteyen olursa bir çift verebilirim. Şey istiyor aslında da. Yok dedim ben ona.
Neredesiniz?
İsteyen var bir çift. Onu ayarlamadım değil. Kimidi lan o? Ben dedim şu anda kuş yok. Yalçın'da var mı acaba güzel bir dişi ya?
Sor, vardır belki. En azından eş yapalım Mert'e. Almam lazım. <laughs> Ne tarafa? Bir o tarafa gidiyorlar, bir o tarafa gidiyorlar.
Bu film nereden başladı? Ölüm uygulaması.
Ben açtım. Ben açtım.
Niye ben Erdal'ı seyredeceğim?
Ha?
Ölüm uygulaması. Ya bunu niye saldın?
Düştü mü? Ah! Ben salmadım, çıktı. O çıktı.
Kendi mi çıktı?
Ha, kafese koydum da ya. O beyaz uçamıyor zaten.
Hayda.
O değil o.
Vur bir daha vur, bir daha vur.
Yavrucuğum.
Tut kıçının arkasından. Tut tut orada yastığı kımratmasına. Düşürdü kuşu lan.
Aşağı düştü. Aşağı düştü. Ne yapayım?
Kuşu düşürdü ya. Al diyorum yastığın orada.
Ne yapayım?
Karı kuşlar da tutmayı beceremiyorum abi. Ha bunların üçünü salacağım. Sarıyı gerisini salmayacağım.
Evet.
Artık dışarı salacağım kuşlar belli. Bu zaten aynı annesi gibi.
Güneş. Oğlum.
Mert kaldı aşağıda.
Evet, Mert kaldı.
O gaziden gelen yukarı giden fırlama.
Oğlum. Mert'im.
Ha beyaz çift orada.
Aşkım. Ne haber aşkım? Gel. Gel kuşum. Güzel kuşum. Canlarım benim.
Evet o Mert'miş. Yukarı çıkan.
Güneş. Sarı kuşum.
O da mı oraya girdi?
Ha, Mert de girdi. Ama Güneş de girdi buraya.
Demek ki dişiden memnun değil artık.
Yok dişi şey ya, yavru yapmıyor artık. Şeyden hiç çıkmıyor daha. Psikolojisi mi bozuldu, ne yaptı?
Ya o da yuvanın içinde gerizekalı.
Yuvadan hiç çıkmıyor.
Döküm tavada mangal. Kulpu kırılan tavayı da bacadan aşağı atmasaydı iyiymiş. Tava mı?
Hı.
O hiç dişisini aramıyor.
Evet, onun dişisi de şeydi.
Onunla güneşi deneseydik nasıl olurdu?
Bilmiyorum, güneş onunla deneyebiliriz.
Vallahi o yeşille güneşi deneseydik.
Zaten yeşil şeyi güneşe bayıldı. Onu istiyordu.
Çatıdan indi bak aşağıya.
Hmm.
O ekeleşti. Gazi'ye böyle olacağını bilseydim bunu verirdim. Ama adamla almadı işte.
Hoşça kalın dostlar, görüşürüz.
Bunun rengi sarı, en azından Gazi'ye gider.